Çok iddialı oldu. Her zaman olmayabilir bu tabii. <laughs> Bir süredir yeni video yapamıyorum ve bunun sebebini saçıma bağlayanlar oluyor. Alakası yok. Öyle olsaydı şapkamı takar yine yapardım. Ama bunun sebebi Newton'un eylemsizlik ilkesi. Ne der eylemsizlik ilkesi? Duran cisim durmaya, hareket halindeki cisim hareket etmeye meyillidir. Ben video yapmaya başladığımda ikinci, üçüncü, dördüncü videoyu yapmak çok kolaydı. Çünkü eylemsizlik ilkesine göre hareket halindeki cisim insan dahi olsa, insan mantalitesi dahi olsa hareket etmeye devam etmek ister. Duran cisimde, duran insanda, duran zihinde durmaya meyillidir. Ben bir süre video yapmadım, birkaç gün yapmadım. Üçüncü, dördüncü gün, beşinci gün video yapmama hali bende kalıcı olmaya meyilli oldu. Ve ben bunu bozmak için bu videoyla devam etmek istiyorum. Eylemsizlik ilkesine göre şimdi bunu bozacağım ve bundan sonraki videolar kolaylaşacak. İlk adımı atmak her zaman zordur. İlk adımı attıktan sonra her şey kolaylaşır, değil mi? Yani uzaktan baktığımızda birçok şey zor, İçine girdiğimizde kolaydır. Mesela bir bulaşık yığını gördüğümüzde özellikle elle yıkayacaksak çok zordur. Ama o ilk bulaşığı alıp elimize köpüklemeye başladıktan sonra diğeri gelir, diğeri gelir ve diğeri gelir. Sonra bir bakarsınız ki o tezgah pırıl pırıl. Bulaşıklar da öyle tabii, bunu <laughs> iyi yıkayabiliyorsanız. O yüzden ne yapmak lazım? İlk adımı atmak lazım. Her zaman ilk adım zor, ikinci, üçüncü adım daha kolaydır. Tabii her zaman da bu demeyelim, bu çok iddialı oldu. Her zaman olmayabilir bu tabii. <laughs> Hadi görüşürüz.